Duymuşsunuzdur aranızda askerlik yapanlar. Askeriyede çok saçma işler vardır. Çok saçma işler vardır. Yani komutanın biri gelir mesela askerileri toplar. Der ki mıntıka temizliği yapıyoruz hadi şey yapın. Toplayın bakalım buradaki izmaritleri der. Toplatır. Öbürü gelir bu defa izmaritlerin toplandığı yeri gösterir der ki bunları kaldırın götürün bu defa falanca yere falanca yere atın. Öbürü gelir der ki işte mutfaktaki şu kapları buraya kaldırın. Öbürü gelir der ki bunları buraya kaldırın. Şimdi şey zanneder ki asker zanneder ki komutanların canı sıkılıyor. E, Askere iş buyuruyorlar. Oysa bu üzerine çalışılmış bir şeydir. Eğer sen o kadar erkeği bir arada kavga etmeden tutmak istiyorsan sürekli çalıştırman lazım o adamları. Aksi halde eğer o adamlar sürekli çalışmazlarsa, bir arada kalırlarsa o kadar eril enerji bir noktadan sonra biri diğerine diyecek ki senin gözünün üstünde kaş var. Öbürü diyecek öyle diyorsun ama senin de kaşının altında göz var. Birbirlerine girecekler. Buna engel olabilmek için onun için askeriyede akşam vakti geldiğinde herkes ayakta uyumaya başlar. Yani gün içinde o kadar yorarlar ki insanları böyle. Bu ister fitne ortamlarında olsun, ister boş, boş yani insanların hiçbir şey yapmamış olduğu boş ortamlarda olsun çok önemli bir taktiktir. İnsanların birbirine düşmesini istemiyorsanız, gereksiz konular konuşmasını istemiyorsanız, batıl ile zamanlarını heder etmelerini istemiyorsanız anlamlı veya anlamsız fiziksel bir takım aktivitelerle onları şey etmeniz lazım, yormanız lazım.